Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Tufan. Bugün size Social Wars'ta birçok şeyin hilesini göstereceğim. Gerekli programımız Cheat Engine 6.1. Gerekli bir iteme gerek yok. Sadece bu altınınız 90, altın 90'dan fazla olsun yeter. Cheat Engine'i açtıktan sonra bilgisayar işaretine tıklayıp buradan tarayıcımızı seçiyoruz. Ardından 4 bytes'ı text yapıp burada Gold'u aratıyoruz. Çıkan sonuçları Just ile değiştiriyoruz. Ok diyoruz. Ve marketteki parayla olan şeyler altına dönmüş oluyor. Normalde benim şu an Just'ım 0. Ama mesela istediğim bir şeyi alabiliyorum. Mesela Mega Kale 30 Just. Ama bu Just'tan değil de şeyden gidiyor. Altınımdan gidiyor. Böylece yapabiliyorum istediğim her şeyi. İnşaata gelelim arkadaşlar. İlk olarak kaynak hilesini göstereceğim. Buradan istediğimiz bir kaynağı istediğimiz kadar alabiliriz. Mesela altın olabilir bu. Odun olabilir. Ardından petrol veya demir de olabilir. İstediğiniz kadar istediğiniz itemi alın arkadaşlar. Ardından genişletme hilesi yapabiliriz bunun sayesinde. Genişleteceğiniz yere gelin. Genişletin. İstediğiniz kadar yer genişletebilirsiniz. Genişletilebildiği kadar genişletin arkadaşlar. Ardından bu hile sayesinde saldırıda Just'lı olan ve saldırı değil başka yerlerde de Just'lı olan itemleri altında alabiliyorsunuz. Ardından bu hile sayesinde ejderha üretebiliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde Just yani altın karşılığında ejderha üretebiliyoruz. Ve arkadaşlar bu hile sayesinde ejderhalarımızın seviyesini atlatıyoruz ve daha fazla vurmasını ve daha fazla canının olmasını sağlıyor. Ben bir tane daha göstereyim örnek olsun diye.
Evet. Bir tane daha geldi ejderha. Bunda da seviyesini son seviye yapıp savaştırabilirim. Arkadaşlar daha sonra birazdanki hilemiz için mucizelere gelip nakit mucizesi alın. Ama bende şu an var. Ben bunu depoya atayım. Ve sileyim buradan. Tekrar alayım. Sizin de görmeniz için. Evet, gördüğünüz gibi koydum bir tane. Ardından level hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu nakit mucizesini bir sonraki hilemiz için aldık. XP hilesi için size vermiş olduğum aratılacak kodu Area of Bytes'ta aratın. Çıkan sonuçları aşağı alıp bunları değişecek olan kodla değiştirin. Ve inşaata gelin. Buradan dekorasyonlar, dekorasyondan diğerlerine tıklayın. Burada çeşme normalde 10'da oynayacağız. Şimdi biz 10 altın almış olacağız. Ve 1000 XP verirken 9999 XP veriyor. Bunu istediğimiz kadar alıp istediğimiz kadar level atlayabiliriz. Arkadaşlar bu hile sonunda casınız varsa sıfırlanacaktır. Onu söyleyeyim. İstediğimiz kadar level atlayabiliyoruz. Arkadaşlar bu hile uzun süre açık kaldığı zaman bilgisayarınız biraz kasmaya başlayabilir. Sayfayı yenileyip tekrar yapın bence. Uzun süre dediğim 10 dakika falan. Ardından gördüğünüz gibi her şeyi yaptık. Kaynağımız yaptık. Genişletme yaptık. Genişletmeyi yaptık. Daha sonra robot ürettik. İki tane robot ürettik. Genişletmeyi yaptık burada. Ardından bu hileyi yaparken arkadaşlar sizin olmayan bölgede çok düşman çıkabilir. Onlara saldırmayın boş boşuna. Sayfayı yenileyince gidecektir o düşmanlar. Ardından sayfayı yenileyelim kalıcı olduğunu göstermek için. Evet, gördüğünüz gibi levelim duruyor. Daha sonra Robotlarım duruyor. Mega robotla Göksel Mega Match yapmışım. Ardından genişletmem duruyor. Kaynaklar, nakit mucizem duruyor. Arkadaşlar bu nakit mucizesini için olan kodu aratın. Array of Bytes'ta yine. Çıkan sonuçları aşağı alıp bunları değişecek olanla değiştirin. Ardından nakit mucizesini depoya atın. Bende hiç nakit mucizesi yoktu. Ardından kullanma deyin. Koyun. Bu her saniye bir cas üretecektir. Arkadaşlar. Hızlı toplaya gelip hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Seri şekilde bu cas kalıcı castır arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hem 20 XP veriyor hem de bir cas geliyor. Daha sonra arkadaşlar bunun da bir limiti var. 100 tane falan toplayabiliyorsunuz. Şu an 74 tane. 73 oldu. 72, 71 öyle azalıyor. Bunun da çaresi bu 5-10 tane kala bunu depoya atın. Benim şu an 70 tane 70'lerde vardı. Ve tekrar kurun, yüzlerde başlayacaktır arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi şu an 98. Bu şekilde istediğiniz kadar kalıcı cas yapabilirsiniz. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi hileler.